Kasımlar bizim olsun, Aralıklar onların olsun demedik. Aralık'a da çok güzel başladık.
İlk yarı bambaşka bir Fenerbahçe, ikinci yarı bambaşka bir Fenerbahçe izledik aslında.
Çok önemli bir nokta var Fenerbahçe basketbol takımı için. E, nasıl kazanması gerektiğini biliyor. Geçen senelerden beri e, Saras'ın geldiği ilk dönemler hariç, ondan sonra işte kazanmaya başladıktan sonra nasıl kazanması gerektiğini biliyor. Bu seneki farklılık var. Evet, oyuncular değişti. Bu Nigel ve Marco'dan bahsediyorum. Bunlar Fenerbahçe'nin basketbolu adına, basketbol sistemi adına, koçun oynatmak istediği oyun adına çok önemli taşlardı. İşte kendi iç hesaplaşmalarının dışında kalan kısımda oyunculara e, nasıl oynamaları gerektiğini ya da kendilerinin kim olduğunu hatırlatmakla geçmiştir.
Ben e, Fenerbahçe Basketbol Şubesi'nin kazanma alışkanlığının çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bence Avrupa'daki en kaliteli iki tane uzun oyuncuya sahip olan Fenerbahçe, Nikola Melli ve Khem Birch'le ikisinin yan yana olduğu dakikalarda yaşlarına ve eforlarına büyük bir saygı ve hürmetimiz var. Fenerbahçe'yi e, Avrupa'da, Euroleague'de yenebilecek çok az takım olduğunu düşünüyorum.